Merhaba arkadaşlar kardeşler. Merhaba arkadaşlar kardeşler. Yepyeni videoda beraberiz. Ben Yunus. Bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynamaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden diyecektim de bunda kaldığımız yer olmadığı için. Neyse. Tamam. Başlayalım işte. Hı, tamam. Onu yapamıyordum ben. Yani gereksiz. Ne oluyor şimdi? Ha, ışıklar düşüyor. Tamam. Bunu da geçeriz. Ha, kırılın, kırılın, kırılın. Hepiniz kırılın. Vah. Oh. Ya. Abi. <laughs> Ya. Evet, gerçekten güzel oldu. Şu an yani hadi. Ve yine internet hızı düştü. Ama bir şey olmaz. Yani şu an güzel gidiyor. O Yusuf'un en son attığımız Hunger Games videosu mesela düşükken attık. O kadar da çok zor olmadı mesela. Ah, bu neydi? Dokununca öldürüyordu. Yanlış. Aha, oha. Nasıl? Bu son. Hadi, geçesin çok güzel bak. Bu son. Oha oha. Şimdi bir tanesi üstüme düşecek, öleceğim diye çok korkuyorum var ya. Oha. Adam bir şey. Oh, oh be, geçtim. Ne diyor? Kesin öleceğim. İçime doğdu. İçime doğdu. İçime doğdu. Yalnız bu bize değmiyor. Oh, geçtim. Yeah. Sakin ol bebek. Wow. İçine girelim mi? Girmeyeceğim. Wow, raid buton. Tamam. Bir şey çıkmasın. Oo, kazandım. Son deneyişimde kazandım. Ve YouTube kanalı falan, tamam. Pogo don't move. Bir şey yapma diyor. Benim İngilizcem çok kötü olduğu için. Dokunma diyor. Wow wow wow. Tabii ki de ben dokunursam. Oha. Wow, adam çok iyi yapmış lan. Oh. Nasıl yapmış lan acaba? Helal olsun.
O nasıl oraya girdi? Wow, wow. Ah, dokundum. Yanlışlıkla dokundum. Hayır. Bir daha yapalım. Lütfen. Canım sıkılacak ama ben çok merak ediyorum ne olacağını. Evet. Dokunayım mı? Dokunuyorum. Dokunursam. Şurada bir şey yapsam bir şey olmaz. Dokundum. Hiçbir şey olmadı. Zamanlamada bir şey olma ihtimali. Keşke dokunmasam mıydı? Wow wow wow. O ipin içine nasıl giriyorlar? İp değilmiş. Şimdi kolumuz kopacak. Evet. Sonra özgür. Sonra dokunma. Şimdi dokunmuyoruz. Çok güzel lan. Hey, ben pogocu adam. Beni hiçbir şey korkutamaz. Wow. Hiçbir şeyden korkmam. Dikenlerden de korkmam. Bıçaklardan da korkmam. Toplardan da korkmam. Büyük gülen yüzlerden de korkmam. Her şey bana çok kolay gelir. Hayvan gibi bir kaydıraktan da korkmam. Ben pogacı adamım. Tam canım sıkıldı hadi. O kadar güzel yapmış ki. Aha. Oha. Yok artık. Ve bitti. Wow, Porsche. You can no move. Dokunma diyor. Can no move. Dokunabilir miyim? Canım sıkıldı. Hadi ben dokundum. Wow, araba. Arabaya nasıl biniliyor? Binmek istiyorum. Z ile mi biniliyor? Aa, içine bindim. Wow. Buradan biniliyormuş. Hadi gidelim. Git araba. Adam içeride kaldı. Z'ye bas. Vuu, arabam benim oldu. Hadi gidiyoruz. O gidiyoruz harbiden. Wow, çok havalı. Kazandım. Yes. <laughs> Çok güzeldi lan. Demo ama. Evet, tamam. Ya. Ben İngilizcem olmadığı için.
Yusuf ne diyor Yusuf?
Boğaz.
Ne diyorsun Yusuf?
Ben de şu an Happy Wheels oynuyorum da harika bir harita buldum ben. Oyuna benzer.
Adı neymiş? Yusuf'un harika haritası. Harika harita. Wow, uzay savaşları. Sen şanslı çocuk. Artık o kadar şanslı olduğunu düşünüyor musun? Hadi ya düş. Herkes senin düşmeni bekliyor.
Bir parça bas.
Heh. Niye ki? Ya bir dur, şunu düşünmem lazım.
R'ye bas.
Ben o kadar güçlü bir adamım ki onu düşürebilirim. Hadi.
Restart yapsana.
Bana ne boş ver.
Benim oyna bak.
Ne?
Tale of Zerex. Tale.
Talle mi tale mi?
Tale.
Of.
Zerex.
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 Tale.
Ha o.
2 mi 1 mi?
Bir. Çok güzel.
2'yi de oynuyor.
Bekle devam edelim. Heh, aynen. Harika bir şey.
Skip.
Biraz zorlanacaksın ama.
Wow.
Buradan geçmeye çalışıyorsun.
Geçmeye mi çalışıyorsun? Bunlar lez mi lan? Lan!
İşte zor. Ben oraya geçtim. Çok kolay gibi artık bana. Geçeyim mi ben?
Geçme. Ben geçeceğim.
Neyse ben devam et.
Sen neredesin? Sen hala ormanlık alandasın. Bize meydan okuyorlar. Aa, şu radyo olmasa geçeceğim.
Aynen.
O radyoyu yere düşürmenin bir yolu olmalı.
Bak ben geçtim yine abi.
Tamam aferin.
Bak geçtim.
Ben de geçtim. Hava atma.
Şimdi çarpılacaksın.
Ona da... Ya. Oha! Harbiden çarpılıyormuş. <laughs> Küçük şirin bir ejderha gördüm.
Onlar hiç şirin değil. Herkes yiyor.
Beni yemediler ama.
Evet seni yemiyorlar ama. Korku filmi bu da.
İyi.
Biraz ileride korkunç şeyler geliyor. Ama o kadar korkunç.
Aa ejderha. O ejderha mı ya? O nasıl?
Oo öldüm.
Güzel. Oha. Ben yürüyorum, gidiyorum hala. Oha. Ejderha içime girdi ve parçalara ayrıldı. Ve ben aşağı düştüm. O bir insanın ölüsü. Çocuğumu bıraktım burada.
İşte orada bir sürü şey var.
Sesini kıs lan.
Kulaklığını takın.
Bir dakika, çok affedersiniz, çok affedersiniz. Ben sesini açayım.
Evet. Al kulaklığını takın benim.
Bunu da mı üstünden geçmemizi şey yapıyorsunuz? O böyle bir şey imkansızdır.
Ne? Taşların mı? Evet. Evet onun dışında geçme.
Help mi? Tamam help. Bok help. Help demiyorum. Bana ne?
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Oha.
Devam et.
Happy Wheels'ta su var mıydı lan?
Evet, harika.
Ben Happy Wheels'ta suyun olmadığını sanıyordum. Ha adam.
İşte.
O. Sen de mi orada öldün?
Zehirli su.
Zehirli su değil bu. Garip bir su. O su değil.
Ormanlar teyze.
Dur lan geçeceğim. Oo. Hadi yıldırım düşsün. Yıldırım. Yusuf o zaman biz o suyun nasıl içinden çıkıyoruz? Tek ayağım koptu. Hava atma.
Boş ver.
Hava atma, tek ayağım koptu.
Ben kafam kopmuş yapıyorum lan.
Kafan kopmuş yapıyorsun.
Evet.
Nah yaparsın. Kısa ve öz. Çocuğun da kolu koptu. Baba devam et.
Osman mı?
Yapabilirsin.
Osman mı?
Köprü. Ha köprünün üstünden gidiyordum lan.
O Osman!
Oha. Osman azdı.
O öldüm!
Woohoo! Woohoo!
Osman coşuyor Osman için.
Süleyman Baba.
Babasının kafasını vuruyor.
Süleyman Baba. Evet. Babasının ilk kez ismiyle seslenen. Sana yardım etmemi mi istiyorsun?
Süleyman Baba.
Öncelikle şurada. O ayağını oradan çıkar. Dur, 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 dur. Hayır. Oh iyi. Sonuncudayım ve geçtim. Hı.
Bitirdin mi?
Hayır. Şurada bir garip bir şeyler var.
O öldüm.
Za.
Bağırsan
Wow.
tutun, oturduğun yere tutunmuyor.
Ne diyorsun lan? Bu kadın bir şey diyor. Baba yavaş ol. Oha. Ben geri gidiyorum. Bir şey anlamadım. Oh my god. Çok garip bir yer. Çocuğum öldü. Osman öldü. Artık tek başıma. Ne yaparım?
Ben de öldüm.
Ya. Geçemedim az önce.
Hayır. Bisikletin kafama vurarak öldüm.
Hayır. Ölme, ölme, ölme. O kadar ilerledik. Restart yapamam artık. Çok ilerledik çünkü. Öleceğim. İçime doğru. Ben buna saldırayım mı? O mu bana saldır? Abi şeyler oluyor. Oh my god. Bu muydu? Ben sana nasıl saldıracağım?
Hı, sağlammış.
Neye nasıl saldıracağım? HP lan bu.
Evet, evet. Oy, oğlum, o neydi? <laughs> Benden garip ses. Süleyman'dan garip sesler geliyor. Bir daha vurdum. Ah, geri kaçamıyorum. Neyse, burası güvenli. Hayır, değilmiş. İçime doğdu. Hadi üstüme düşme. Üstüme düşme. Oley. Şimdi son görürsün. Oh! Oh my god. Ne oldu lan? Wow!
Oo.
Biz kazandık böyle ya. Güzelmiş.
Güzel değil mi? İki oyun.
İkiye oynayacağım.
Bence
Baba, Süleyman, Osman, Dek. İki bu mu yani? Gerçekten.
hiç yok değil.
Ben bu karakteri niye seçtim o zaman? Pogo'cuyu seçeyim. En rahat o hareket eder.
Aynen. Çok
Lan bunlar donuyor. Bir daha dene. Olmazsa. Aynen. Boş ver. Rating'i bir daha arayalım. Donmuş çubuk. Vaa, donmuş çubuk. A. E. O. İlk atışta yaptım ve kazanacağım. Voho, aşağı gidiyoruz. Niye böyle bir bitiş yaptınız ki? Çok kolaydı. Jetpack Guy. Wow. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Oh. Astır. O toplar keşke bizi korusa. Çok troll olurdu. Hayır, çok yaptım.
Ne oluyor lan? Oha oha oha.
Ya! Hayır, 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 hayır. Kalbim başarabilir.
Oha çok iyi. Messenger'dasın.
Lan dur.
Tren kullanıyorsun.
Son deneyişim.
Akşam haritada tren kullanıyorsun.
Tamam. Nasıl bir yerimize bir şey olabilir ki? Ayağımız neden koptu ki? Hacker. Evet, bitiyor, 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 bitiyor. Sonuçta kazandık yani. The Freezing Stick. Az önce yaptığımız gibi değil mi? Aynısı.
Kendini hazırla. Wow, onlardan birini tut. Benim olsun. Evet. Hadi bay bay. Yeah, kas yapıyorum. Kas yaparım. Wow. Dur, sonsuzluğa kadar tutundum. Kazandım. Bunun az öncekinden farkı neydi? Ya da ben kesin aynısını açtım. Jump for win art. Space artı Z diyor. Kaç dakika oldu ki ya? Bir dakika ya. Ağzım kapalı. Aferin. Neyse. Bu son. Sword boss yet. You can son sword last. Sonra bile bitiyor. Ya al işte. Hadi. Hadi o kadar geldin. Artık yaparsın. İçimizden çıkamıyor lan bu. %100. Hayır. Girmiyor. Oh be. Şimdi geriye gidelim. Hayır, gidemeyiz, doğru. Ve hayır. Hayır hayır hayır. Boss. Sonra da son. Nereye boss? Ben de bir şey bekliyorum. Öleceğim. Wow, orada bir tane çocuk var. Çok havalısın dostum. Aynı anda iki kılıç, üç kılıç. Üçü de boşa gitti. Havadayken vurdum. Oha! Wow! Kafama girecek. Kafama girecek. Son kılıç. Ve son çocuk. Kılıcı tuttum. Attım. Ve kazandım. Neyse arkadaşlar, güzel bir videoda beraberdik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.